Şehitlerimizin isimleri parklarda yaşatılıyor. Çorum Belediyesi meclis toplantısında alınan kararla dört parka daha şehitlerimizin isimleri verildi. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ın şehitlerle ilgili hassasiyeti, şehit ailelerini ve Çorum halkını memnun ediyor. Çorum Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı Adem Mert yaptığı açıklamada Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
Sayın Belediye Başkanım Halil İbrahim Aşgın Bey'e ve belediye başkan yardımcılarımıza, bu arada belediye meclis üyelerimize ayrı ayrı herkese teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımız hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Çorum Şehit Aileleri olarak ne zaman bir talebimiz olduysa gece gündüz yirmi dört saat telefonlarımıza cevap verdi. Her zaman bizim yanlarımızda oldu. Şehitiyle, gazisiyle, aileleriyle her zaman bizim yanımızda olduğu için kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşte şehit anamızın, şehit babamızın gidip işte bir talepte bulunduğu anda anında çözümlemesi çok mutlu ediyor yani. Onların da zaten devletimiz gerekeni yapıyor. Ne zaman belediyemizle alakalı bir işimiz düştüyse kesinlikle geri çevrilmeden ilgi ve alaka içerisinde çözümlendi.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Çorum Şube Başkanı Galip Deniz de şehitlerimize karşı hassasiyetinden dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz dedi.
E, şu anda arkamızda gördüğünüz parka da e, Ocak ayı meclis toplantımızda bir şehit ismini vermenin daha mutluluğunu ve e, onurunu yaşıyoruz. E, yaklaşık e, kıymetli belediye başkanımız seçildikten sonra onunla birlikte başlayan bu hareket e, yaklaşık şu anda on beş on altı parkta şehit isimlerinin e, boy göstermesiyle e, devam ediyor. E, tabii buradaki e, amacımız, biz her zaman şunu söyledik. E, biz bu işin onurunu, gururunu yaşamak ve onları unutturmamak istiyoruz. E, bu konuda da sağ olsun e, sağımıza baktık e, kıymetli belediye başkanımız, solumuza baktık sayın valimiz. E, şehitlerle ilgili hiçbir isteğimizi geri çevirmediler. E, bu Çorum'da hakikaten eksik olan bir konuydu. E, gittiğimiz her yerde isimleri gördüğümüz zaman e, işin doğrusunu isterseniz kıskanıyorduk e, diğer şehirleri. Fakat şu anda öyle bir hale geldi ki diğer şehirler bizi kıskanmaya başladı. E, gerek şehitliğimiz, gerek müzemiz, gerekse e, şehir içindeki parklara verilen isimler e, son derece bizi onurlandırıyor ve gururlandırıyor. Tabii bu işte emeğe geçen başta Sayın Kıymetli Belediye Başkanıma, ki bu konuda çok hassas, makamsal değil kişisel bir hassasiyeti olduğuna inandığım için e, bu fırsatı da biz değerlendirmek istedik. İsteklerimizi geri çevirmiyorlar. Tabii belediye meclisimizin kıymetli üyeleri de bu konuda hemfikir oldukları için e, Çorum'da böylesine güzel bir çalışma başladı. Parkların sayısı arttıkça e, halkımızın da muazzam bir ilgi alakasını gördük. Durakta bekleyen öğrencilerin e, tabelalar okuduğunu, e, o tabelalardan sonra da boş zamanlarında şehitliklere koştuklarını gördük. E, ben bu cihette e, kıymetli belediye başkanıma, e, valime çok çok teşekkür ediyorum.